Bu kadar viral olacağımı tahmin etmiyordum.
Atıcılıkta Türkiye'ye gümüş madalya kazandırdı. Yaptığı atış stiliyle tüm dünyanın gündemine oturdu. Yusuf Dikeç ise atış stilini ben doğal bir adamım şeklinde yorumladı.
İnsanlar bunu gördü. Aslında bende doğal insan yeteneğini, bir aksesuarın, bir teçhizatın olmadan e, bu saf duru başarıyı gördü. Ve dünyada da bu kadar kabul görmesinin, gündeme gelmesinin en büyük sebepleri ben budur diye düşünüyorum. Dünya şampiyonu olduğumda, bir kere olduğumda belki bırakabilirdim. Sonra beş dünya şampiyonu oldum. O zaman bırakabilirdim. Ama o, o motive hiç kaybolmadı. İlla ki bir olimpiyat madalyası. Allah bize beşinci olimpiyatta olimpiyat madalyası nasip etti. Bundan sonra da iki bin yirmi sekize kadar devam edeceğiz. Olimpiyattan sonra bu kadar gündeme gelmemin ikinci sebebi de Elon Musk'ın atmış olduğu bir tweet. Benim aslında o zamana kadar bir sosyal medya X hesabım dahi yoktu. Türkiye'ye döndükten sonra Turizm Bakan Yardımcısı aradı. Ya dedi Yusuf, Elon Musk rica ediyor bir X hesabı açar mı diye. Tabii Erdinç'le antrenörümde oturuyoruz. Dedim Erdinç benim X hesabım yok. Ya açalım dedi. Tabii açtık X hesabını. Gece on bir oldu ama. Sonra ya bir şey yazın dediler bize. Bir sözlü bir şey yazın. Tabii ben merhaba X diye yazdım. Başka bir şey yazmadım. <laughs> Olimpiyatlardan sonraki o benim e, ikonik duruşum ve ik- ikonik pozum aslında sadece Türkiye'de değil dünyada da bir e, gündem yarattı.
Dikeç'in atış yaptığı duruşsa tüm dünyada gündem oldu. Sporculardan Hollywood yıldızlarına kadar herkes o ikonik duruşu paylaştı.
Yusuf Dikeç bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinin Taşoluk kasabasında doğmuş bir Anadolu insanı olarak ben tanımlıyorum. Gerçekten de öyle. Atışla tanışmamın e, en büyük sebeplerinden bir tanesi de askeri okulda oldu. Ondan önce yine sporla iç içeydim. Güreş yapıyordum. E, Ortaokul ve lisede yaklaşık olarak altı yıl güreş sporunu yaptım. Tabii askeri okulda atışla tanıştıktan sonra aslında bu spora yeteneğimizin olduğunu keşfettik. Spor dışında neler yapıyorum? Genelde dans etmeyi çok seviyorum. Dans kurslarına gittim. Evet, Latin danslarına falan. Başarı hiçbir zaman için tesadüf değildir. İnanın e, ne olursa olsun ekip işidir. Arkanızda güçlü bir ekip varsa başarı zaten geliyor. Ben atışı bırakma noktasına geldim. Gözlerimde çünkü sıkıntılar, sorunlar vardı. Tam sporu bıraktık. Hevesimiz, ümidimiz bitmişken bir vesileyle Emrah Hoca'yla tabii yolumuz kesişti. Ben ona anlattım. Böyle böyle işte ben bu sporu yapıyorum, başarılıyım ancak gözlerimde sorun var. E, olimpiyata katılacağım diye. Tabii o ekip ve çalışmanın sonucunda Allah bize olimpiyat madalyası almayı nasip etti. Anka kuşu gibi aslında her şey bitti dediğimiz anda yeniden başladı.
Sporda ve günlük hayatta net görüş gerçekten çok önemli. İnsanın yaşam kalitesini artırıyor. Ee, spora ve sporculara vermiş olduğu destekten dolayı Seiko'ya çok çok teşekkür ediyorum.